Soğuk mu lan? Casa Grande.
Nereye geldik Kadir?
Luzern'deyiz bugün.
Merhabalar, Luzern'e hoş geldiniz. Hava çok soğuk. Böyle bayağı üstüm başımıza şey giydik.
Sen şimdi kamerayı açtın ama ben bir şu dükkana gireceğim. Sen konuş o zaman. Bakacağım ne var ne yok diye.
O zaman dükkandan sonra görüşürüz. Bak saatler ama ha bak bu Swiss Military saati.
İsviçre abi. Gelmişken saatini alacaksın.
Değil mi?
Aynen öyle.
Bak çakılar. Alarmlar çalıyor. Neden çalıyor Kadir?
Test arkadaşlar.
Biz <laughs> geldik diye.
Test.
Arkadaşlar test.
Her an her şey olabilir.
Bu devam edecek ha. Birkaç saat falan devam edecek bu, biliyor musun? Herhalde bir 4'e kadar falan devam edecek. Şimdi buranın meşhur bir heykeli var. Onu göstereceğim sana.
O.
Ne düşünüyorsun heykel konusunda?
Bakalım. Daha göremedik bir şey. Bir görelim önce.
Biz kameraya alıştık ha bu arada. Bak ben millet yanımda falan ben çıkarttım çekiyorum.
Evet. O yüzden sen tek başına çekebilirsin bence.
Tek başıma yine zor. Birisi olması lazım yanımda sohbet için. <laughs> Yoksa bu arada tek başıma konuşuyor olacağım. Evet. Geldik Aslan'a.
Bu mu buranın heykeli?
Kanka dağa kazınmış <laughs> yani bu. Hani bu mu diyorsun da.
Hangi manyak yapmış lan bunu?
Orada yapanların edenlerin ismi yazıyor bak.
Ben de çok okurum ya.
Zaten çok yani yanına gitmen gerekiyor.
Nasıl gideceğiz yanına?
Hani şuraya doğru. Ya. Gel şu tarafa gidelim. İsteyen okusun. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz.
Evet.
Ne düşünüyorsun Kadir?
Çok acıklı bir hikayesi var.
Değil mi?
Arkadaşlar çok soğuk. Nasıl bir zorlukta size video çektiğimizi anlatamayız. Harbi bugün niye bu kadar soğuk? Geçen günler hep sıcaktı.
Bugün ekstra bir soğuk var. Hava buz gibi, yani sis var. Bugün eksilerde zaten herhalde büyük ihtimalle.
Evet. Şu an en son sıfırdı biz evden çıkarken. Neyse biz arkamızdaki şeyi gösterelim, kiliseyi. Kilisenin adını bilmiyoruz. Eğer üşenmezsek koyarız. Geçen video üşenmedik. Ama güzel duruyor lan.
Bu video edebiliriz.
Yok niye üşenelim ya. Harbi güzel duruyor. İyiymiş yani.
Biraz sokakları çek arkadaşlar, bence kapatma kamerayı.
Tamam. O zaman şöyle düz yürüyelim. Biz yine solumuz göl. İlerisi direkt şey, bu Old Town tarafı.
Bu da engelli taksi değil mi?
Evet. Çok göstermeyelim de insanları. Peki Kadir, neler düşünüyorsun burası hakkında? Daha çok bir şey görmedin ama burası daha büyük değil mi?
Evet.
Şu an Zürih'e yakın bir büyüklüğü var. Karşıya geçelim biz de. Neyse ileride açarız. Burası şimdi çok ayak altı. İleride açarız videoyu. Öpüyor ya. 5 yıldızlı otel burası. Schweizerhof adı. Merkeze de çok az kaldı. Ve hala çok soğuk. Değil mi Kadir?
Çok soğuk. Çok çok soğuk.
Vallahi yapacak bir şey yok. Bu arada ben neyi unuttum? Yedek bataryayı almayı unuttum. Arabada kaldı. Ama yeter ya. Bence yeter. Sence yeter mi?
Bakayım. Oo, yeter yeter.
Yeter yeter abi. Biz de onu yürük. Gelmeyin aga.
Aga. Bu abla az önce bize makas attı öndeki.
Hangisi?
Sarılı abla.
Abla bize makas attı harbiden.
Arabaya yol veriyor muyuz?
Gel devam devam. Karşıdaki abla da yol vermiş.
Oh, Avrupa buraya. Devam ki.
Avrupa vur oğlum, merkez bek. Bak bir tane korna duymazsın. Bak Cartier varmış sağda. Burası benim yani Zürih'ten sonraki favori şehrim diyebilirim. Hani Zürih'e çok benziyor. O yüzden güzel yani. Bak Piket.
Recep'in amcaoğlu geçti.
Ay ay. Burada Old Town. Bak bu Bucherer benim saati aldığım yer. Burası da ana mağazası. Ben buradan aldım.
Çok iyi. Zengin yer o zaman sen aldığına göre.
Burası zengin yer ama biz zengin değiliz.
Bırak ya.
Gel şimdi şöyle geçelim. Burası işte ana meydan gibi bir yer.
Bunlar ne, polis mi? Yok.
Yok bunlar.
Fark.
Şimdi buraya otobüs parkı burası. İşte ona yardım ediyorlar. Park etmesinde falan. Trafiği durduruyor çıkarken falan. Saatçi.
Yaşlılık zor ya.
Vallahi. Bak burada bir köprü var. Anam otobüse kaldık.
Bugün otobüs tarafından çarpılmazsın işte.
Çaktırma. İnşallah canım. Bak şu bir banka. Ne kadar? 500'e yakın mı ne işçiye çıkış vermişler. Geçen gün batmışlar. Bak sonra şuraya doğru gideceğiz. Ama önce şuradan bir hem manzarayı hem köprüyü göstererek size. Bura Luzern Gölü. Sis var, çok bir şey gözükmüyor ama. Bak bu köprü de çok eski bir köprü. O zaman biz köprünün şu tarafından şöyle geçelim. Böyle şurada kaydı tekrardan açalım. Öpüyoruz. Afiyet olsun. Beğendin mi?
Türk kestanesinin tadını vermiyor ama
Bir göz oynatma.
idare eder.
Güzel güzel ya. Soğukta ne yenir? Kestane yenir abi. Hala yürüyoruz bak oraya doğru. Şurada açacağız tekrar videoyu inşallah. Burası yanmıştı önceden ha.
Evet.
Sonra yeniden inşa ettiler de ne zaman yandı hatırlamıyorum. Onu internetten bakın, o kadar da uğraştırmayın. <laughs> Şaka yapıyoruz değil mi?
Oo, adam dükkan açmış köprünün.
Ha. Burada kapalıydı. Yanlış yok. Açık mıydı? Hatırlamıyorum. Bayağı oldu buraya gelmeyeli. Az önce şuradaydık işte. Oradan böyle yürüdük.
Çok güzel bir tarihi var yukarıda aslında. Sen yukarıdaki resimleri çek, ben anlatacağım.
Çekiyorum çekiyorum. Tamam. Videoda anlatacak Kadir.
Şimdi
Seslendirecek değil mi?
şu an anlatıyorum. Hayır, şu anda anlatıyorum.
Evet, bunu anlat bakalım.
Şimdi arkadaşlar bu yukarıda gördüğünüz resimler bu köprünün yapılış döneminden buradaki halkın simgeleyen resimler, çizimler.
Ha. Heh.
Bu çizimlerin hepsi orijinal bu arada. Yangında bunlar kurtarılmış, sağlam kalmış, zarar görmemişler. Hepsi zamanında çekilmiş.
Kadın yüzünü kapattı bu arada. <laughs> Gördün mü? Burada kaynak götü. Niye yüzünü kapattılar? Sanki milyonluk kanalımız var amına.
Bilmiyorum, belki gizli gelmiştir.
Olabilir. <laughs> Yakalandı. Şimdi Arabistan'ı falan etiketleyelim de bu videoda şey olsun.
Önlerine düşsün.
Önlerine düşsün. Beyler o kadını bulun. Sosyal medya falan her şeyini bulun. Bir videoyu ona atın. Değil mi?
Aynen öyle. Ailesine atın.
Ve köprünün sonu bu tarafta bak, bunlar kurtulamamışlar. Yanan şeyler.
Heh, işte bunlar bahsettiğim kurtarılamayanlar.
Bunlar. Bak, bu da yanmış. Bu bir tık okidoki.
Çok yazık. Bir kültürün böyle yok olması. Çok üzücü.
Evet.
Ayberk, sen arabayla da gelebilir misin buraya aslında?
Bu kadar.
Çıkar mısın yukarı arabayla?
Niye?
Bak.
Evet.
Bu şey yardımıyla.
Şimdi yine Recep esprisi mi geliyor? Çıkınca sizi bu kilise karşılıyor. Biz buradan böyle gidelim.
Allah, burada Müslüman yok arkadaşlar. Herkes kilise. Kötü.
Herkes kilise.
Her yer kilise.
Cami de var bu arada. Cami de var. Minareli cami var Zürih'te bir tane.
Gideriz.
Mahmut Muşe mi öyle bir şey adı? Mahmut adı olması gerekiyor.
Gideriz, gideriz. Oraya da gideriz.
Burası yazın da cıvıl cıvıl. Özellikle bura. Genelde full oluyor. Yer bulmanız zor oluyor falan. Abi binalara baksana Kadir. Bak figürler falan. Oğlum sen durduğun zaman bana desene duruyorum ben diye.
Ya video ama ben videoyu şey yapmayayım, bölmeyeyim dedim.
Senin <laughs> yüzünden ben kendi kendime konuşuyorum ya. Yok söyle şuraya bir bakalım falan de.
Böyle magnetlere baktım. Luzern bu arada sanki pahalı gibi geldi <laughs> bana, bilmiyorum.
Bir tık olabilir evet.
Bilmiyorum. Hani bir Interlaken, ya gerçi Interlaken da pahalıydı.
Interlaken da pahalı.
Gerçi dün biz Fonsa'ya gittik ya. Fonsa ile karşılaştırdığın zaman her yer pahalı.
Orası ucuz aga. Orayı karşılaştırdın mı? Buralar hep pahalı yani.
Bak gençler okuldan çıkıp gelmişler.
Ne okul oğlum, okul tatil şu an benim bildiğim. <laughs>
Sen biliyorsun, ben bilmiyorum.
Benim bildiğim.
Okulda işimiz yok bizim.
Baksana.
Şimdi buradan bir Ayberk'e şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Aha gel gel. Irish Cafe.
Irish Cafe. Benim memleket.
Kim sever? Kim sever?
Kadir Can Recepoğlu.
Recepoğlu. Ankara'da.
Recaiv'e selam olsun.
Ankara'da.
İzlemiyor ki aga. Ankara'da az içmedi Irish kafeleri.
Ankara'da Irish Cafe içiyor.
Sokağa bak. Bir bok yokmuş. Bu da köprünün bu taraftan. Gel çekelim.
Yazın zenginler buraya teknelerle geliyorlar. Direkt çıkış yapıyorlar caddeye.
Yok buraya <laughs> giremiyorlar. Yok ya buraya tekne giremiyor da şey giriyor. Ufak devletin tekneleri girer hani.
Ben de ondan bahsediyorum zaten.
Ama bak şuraya biri park etmiş lan. Yok giriyormuş.
Aha bak işte.
Özür dilerim.
Bak işte. Aha.
<clears throat> Kadir'in hakkını yedik.
Benim kültürüm yani, sen mi yaşıyorsun 20 yıldır burada, ben mi yaşıyorum bilmiyorum yani.
Ben 20 yıldır burada değilim ki.
Yani benim kültürüm senden daha gelişmiş.
Bir tane tekne varmış evet. Demek ki millet geliyor.
Ama ben de doğma buralıyım.
Doğru.
İsviçreliyim, memleketim İsviçre.
Doğru. Abi biz burada bir şey yemiştik.
Her yerde de bir şey yiyoruz.
Arkadaşımla. Tanırsın sen o arkadaşımı.
Yani severiz. Hep arkadaşın ne yiyorsun hiç? Ben de Kadir'cim gel bir de sen ne yiyeyim diyor.
Kapalı kardeşim bak kapalı.
Açıp açıp içeride çalışıyorum.
<laughs> Menü fiyatlar nasılmış? Buraları da gösterelim.
Fiyatlar güzel. <laughs> Pizza ne demek sizde yani veya burger?
Pizza.
Hep böyle şey yok o zaman burada. Bilmediğim şeyler yazıyor ya.
Pizza, pizza, pizza.
Mesela Rathaus Specialist, Rathaus Specialist. Ha bu sol sağ aynı şey. Bu İngilizce, bu Almanca, okey.
Sağ İngilizce, sol Almanca.
Şimdi işin rengi değişti. Yok.
Ya pizza burada 20'li falan bir şeydir.
Ne 20'si ama 30'dan aşağı ucuz bir şey yok menüde.
Var var canım.
Manyak mısın ya? Adam salata 28'e satıyor.
Bak şurada güzel bir... Bu arada benim sağ el dondu kanka.
Ya işte bahsettiğim şey buydu soğukta.
Evet. Bak sizin için çekiyoruz ha. Kado izlemeyecekler ama çekiyoruz değil mi?
Helal hoş olsun ya onlara.
Neyse yapacak bir şey yok.
Kimse izlemezse 30 yıl sonra ben izlerim kardeşim.
Vallahi ben arada açıp izliyorum.
Şuraya İsviçre'ye şuraya gittik diye.
Ya.
Hiç sıkıntı yok. Rahat.
Bu arada yanlış söyledim. Biz orada değil burada yemiştik ya. Pardon. Çok özür dilerim. Orada değil burada yemiştik.
Aa.
Ama bura kapalıymış bak. Şimdi bu tarafta çok bir şey yok. Şurası var hafif. Yani bu kilise var. Onun dışında biz buradan sağ yukarı çıkarız. Ondan sonra da videomuzu kapatırız değil mi Kadir?
Olur olur.
Bu arada bu sular içiliyor ha bak.
Olsun biz
Ve yine bir aslan figürü görüyor musun?
yine de çok şey yapmayalım ya.
Yo yo içiliyor içiliyor, direkt dağdan geliyor.
İçen içsin.
Ben içiyorum.
Tamam ver sen iç, ben içmiyorum.
Afiyet.
Hiç tanıdık bir şey göremiyorum menüde.
Ya buralarda genel kuşa bak ya.
Adana kebap yok.
Ah olsa keşke. Onun da var. Dönerciler falan var.
Ha, onları yapacaksın ne oluyor ya?
Fiyatlar. Adana tabii. Yani meh. Evet. Güzel yerler, güzel yerler. Gel şuradan bir poz verelim. Şurayı da bir çekelim. Beğendin mi? İzlenimlerin ne? Şu an gördün çoğunu neredeyse.
Zürih'i gören beğenmez başka yer ya yaşamak için. Yani günlük yaşam.
Ama burada güzel, kötü değil canım.
Burada güzel ama
Burada güzel. Ama Zürih abi, Zürih.
Zürih çekmek
Orayı çekmedik. Çeker miyiz? Belki çekeriz. Belki.
çok zor ama inşallah diyelim.
Zor ya. Neyse hayırlısı. O zaman biz biraz daha gezelim. Daha sonra görüşürüz.
Bir şey olursa biz yine video ekleriz ama
Öpüyoruz. Aynen. Olmazsa kapanışı arabada falan yaparız.
olmazsa burada biter.
O zaman. Evet.
Arkadaşlar.
Çok da bir şey yok. Geri kalan her şey aynı.
Luzern videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Şöyle bir çekelim.
Ama kamerayı çevirin böyle bir şey. Kamerayı döndür.
Aynen, yok, bilerek bilerek. Acaba nasıl olacak merak ettim. Güzel videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne yapın Kadir?
46'yı takip etmeye devam edin.